Ailemizle bu güzelliği görmeye geldik. Bu tarihi mekanı çocuklarımıza göstermeye geldik. Geçmişimizle alakalı bilgilenmek istedik. Ee, mutluyuz, heyecanlıyız. Bunları gördükçe de e, eskileri daha iyi anlıyoruz. Elimizde olanların değerini daha iyi biliyoruz. Ee,
Neler gördünüz abi burada mağaralar?
e, burada insanların, eski insanların nasıl yaşadığı hakkında bilgiler ediniyoruz ve oldukça zorlu şartlarda hayatta kaldıklarını görüyoruz.
Çok güzel Tekkeköy'ün mağaralarını ziyaret ediyoruz. Güzel, e, tarihi yerler.
Ailenle de geldin.
Evet, aileyle birlikte bir dolaşalım dedik. Güzel yani, Tekkeköy'ü beğeniyoruz. Burayı da sevdik. Öyle işte.
Herkese öneriyor musun?
Tabii ki herkes ziyaret etsin.
Çok güzel burası. Çok merak ediyorduk zaten. Ailemizle geldik. Herkesin gezip görmesi gereken tarihi bir güzellik. Gelenlere güzel bir manzara karşılıyor burada.
E, mağaraları gördüm. Doğal güzellik, dağlar, ovalar, mağaralar, eskilerden kalma şeyler burada.